Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı günler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada yüz altmış beş bin abone olmuşuz. Teşekkür ederiz. Abonelerimiz hızla artıyor. Paça Reis hala bağlı. Şu kısımları göstermiyorum. Şimdi bir azap Gurce hayalimiz olmadı bu sene. Şimdi ikincisindeyiz. Ee, onu da şimdi Gurce'ye getirdim ben. Çiftlikte o videoyu izlediniz. Azat eşleşir gibi oluyordu. Tuttum Gurce'yi getirdim Azap'ın yanına. Gözümüzle görmek istiyorum. Yani gözümüzle görelim. Sonradan acaba hamile mi değil mi? İşte eşleştiler mi değil mi? O yüzden şimdi Gurce'yi çıkardım, buraya bağladım. Tabii Gurce'yi buraya bağlamışken küçük Azap'ı ve diğer yavruları hemen ortadan kaldırdık. Çünkü Gurce'nin kötü bir huyu var. Ee, o yüzden bunu riske atamayız. Şimdi Azap'la Yıldız eşleşti. Ee, Azap'la Yıldız eşleştiler. Yıldız kırk gününe geldi. Şu an herhangi bir belirti yok. En az bir yirmi beş otuz günü vardır diye tahmin ediyorum. Ya veya yirmi otuz gün arası. Son on beş gün, iki hafta kala daha da belli eder. Ee, ya da e, son bir on gün kala daha da belli eder. Bakalım Yıldız da, yani Yıldız getirdik. En riskli zaman o zamandı. Yani Yıldız barınaktan getirdik. Şimdi bu köpeği barınağa bıraktılar. Acaba bu köpek kısır mı, doğurmuyor mu? Getirdik. İki tane yavrusunu aldık. Dün Aras'ı paylaştım. Vallahi Aras öyle bir kuyruk sarmaya başlamış ki o benim anlattığım hani çobanlar değneği diyor kuyruğa sardığı zaman düşme, değneği kuyruğa böyle taktığı zaman düşmezmiş de o kangaldır diye böyle söylen, söylenti vardı. Ee, bu paçada da var. Paçada öyle kuyruk sarıyor. Aras bomba gibi olmuş. Sultan da biliyorsunuz harika zaten. Ama bizim Gurcemiz, dün bir abiyle konuştum. Tunceli. Çok diyor ben çoban, çobanlık yaptım. Çok diyor köpek geldi geçti elimden diyor. Gurce'nin diyor hastasıyım. Gurce'nin şöyle bir görüntülü konuşma yaptık. Şöyle bir yakından suratını gösterdim. İşte diyor kangal diyor bu. Şimdi kimisine göre Gurce kangal gerçekten. Kimisine göre değil ama onu bunu bilmem. Gurce azap gerçekten arkadaşlar. Bugün iyi gidiyoruz. Mesela Azap'la Duman'ın yavrusunu aldık. Küçük Azap dün burada terör estirdi. Bir de şu Gurce ile Azap hayalimiz gerçekleşirse gerçekten Zeyna geldi. Zeyna, bu görüntüye nasıl dayanacaksın? Hangi şarkıydı o ya? Zeyna'ya şimdi söylesek onu. Bak paçayı görüyor musunuz kuyruğu? Paçanın kuyruk da müthiş. Aras'ın kuyruk tam bir şey olmuş yani böyle. Aradan şey geçmez. Böyle kürdan geçmez. O derece sarmaya başlamış.
Valla şu an bekliyorum Azap'ın eşleşmesini. Gözümle görmek istiyorum. İçeride kaldılar bir iki gün. Ama dediğim gibi görmek istiyorum. Aha. <laughs> Lan Zalo. <laughs> Resmen gülüyor ya suratı. Aa, aa, aa. Zalo'nun suratı resmen gülüyor. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Gelişi gördünüz mü? Tamam, tamam, tamam. Sakin, sakin, sakin. Zalo, hayır. Tamam, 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 tamam. Sakin. Tamam. Zalo! Zalo tamam. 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 Zalo'yu içeri alacağım. Zalo ben gitti, kayboldu ortalıktan. Çağırdım, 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 gelmedi. Ondan sonra dıt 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 çıkıyorsun ortaya Zalo ya. Evet. Biz Zalo'yu içeri alalım. Zalo gel. Söylüyorum diyorum arkadaşlar, Zalo fena boğuşuyor. Yani işte Zalo'ya işte ikinci plan atıyorsun, hakkını vermiyorsun, dalga geçiyorsun diye. Yani bunu söylüyorum. Ben Zalo'yu mesela eğleniyorum. Demin mesela nasıl geliyor? O sıfatı görmediniz mi? Güle güle geliyor <laughs> sanki. Böyle bir şey. Yani Zalo sevimli bir köpek. Onunla da böyle eğlenmek güzel oluyor ama dediğim gibi hakkını da veriyorum. Zalo yani tersi pis Zalo'nun. Şimdi demin açtım. Şöyle bir dedim biraz geçsin. Yarım saat ben de bir çay içiyorum. Sonra Zalo gel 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 gelmedi. E tabi bu sırada e, şimdi bizim o kadar şey ki bizim boş vaktimiz yok gündüzleri. Sonra bir videoya başladık. Zalo da geldi. Kıskanç Zeyna. Bakın şimdi size göstereceğim. Mesela Zeynep'e gel kızım Zeynep. Mesela diyelim tasma da olsa fark etmez gel. Tamam tamam gördünüz mü? Bakın daha burada. Oraya götüreceğim ben Zeynep'i. Gidene kadar beni mi ısırmaz, ısırıyor. Yerlere mi yatıyor, bağırmıyor mu, çağırmıyor mu? Tasmada da aynı. E, ipte de aynı, her şeyde aynı. Zeyno diyor ki bana dokunmayın. İşte al. Şu an mesela belki Gurce'ye baskı uyguluyor. Eşleş, eşleşmesin diye. Yani gözümle görmek istiyorum arkadaşlar. Şu kısımları tabii siz gösteremiyorum size. Yani gözümle göreyim ki diyeyim, en azından o günü tarihini belirleyeyim ki altmış gün, altmış beş gün, yetmiş gün sayayım. Arkadaşlar gelsin o gün hani bakayım ona göre. E şimdi Olmayınca, görmeyince bu sefer daha şey oluyor, kötü oluyor. Mesela en azından yıldızı gördük. En azından yıldızı gördük, eşleştiğini gördük gözümüzle. Garanti yani. Yani bir aksilik çıkmazsa. Ah, şunlara bak be. Gurce fena gerçekten, maşallah benim kızıma. Olabilir, bazen köpek tutmayabilir. Bazı e, bazen senede bir kere doğurabilir. O yüzden Gurce'ye bir şans daha vermeliyiz. Gurce bu şansı kesinlikle hak ediyor. Onun için beklemeye değer. Yani Gurce'nin soyu kesinlikle meydancı. Yani o çünkü o boğuştuğu zaman işte köpeğin üstüne çıkması, tek tutması, elini saklaması, dönmesi falan böyle bu e, hareketleri gerçekten iyi bir boğuşçu soyundan geldiğinin belirtisi. Aslan gibi kürkü var Gurce'nin. Arabam buraya çıktı. Arkadaşlar bu şeyleri dönüyorum. Bu kısımları. Arabam buraya çıktı. Buzlu. Çıkmıyordu. Bakın bura böyle açıldı. Burada arpa unları var. Ee, yaklaşık köpekler için on torba arpa unu aldım. Bir ay falan gidiyor. Buraya çıkabildim. Arabamı buraya çıkardım. Ama güzel bir zincir almam şart. Dört çekerini de yaptıracağım. Şuralara da şöyle bir profil, bir şöyle bir demir bir şey yaparsam, böyle buralara kapatırsam koyun da atarım, kuzu da atarım, koyun getiririm, yem getiririm. Köpeklerimi götürürken daha rahat ederim. Paça, ne yapıyorsun oğlum? Sevmedin mi zinciri? Tosunum benim. He? Zinciri sevmedin mi? Zeynep şu an neler yaşadığını anlamak zor. Vay zalo vay. Bir yemekte bir kızanda.
Zalo'nun soyu sorulmuş. Arkadaşlar Zalo'nun annesi yani bir candı tabii ki. Ama yani nasıl diyeyim, böyle kuyruk sopa gibi ince, çok büyük olmayan bir köpekti. Zalo aslan gibi bir şey çıktı ya gerçekten. Yani Zalo'nun babası, hani soyu soruluyor ya, bilmiyorum soyunu. Ben Zalo'yu böyle köprü altında buldum. O zamanları hatırlayanlar bilir. Ee, o zaman aldım geldim, Zalo aslan gibi köpek çıktı. Yani fiziği olsun, şeyi olsun. Ya bir Azat kadar sert değil. Onu söyleyeyim. Mesela e, şu anda şu olay Azat'la yaşanmış olsaydı ikisi de birbirlerine kilit atar. En az şu an hala ayrılmamış boğuşuyorlardı. Zalo boğuşuyor, yapıyor. Yani mesela paçayla bir boğuştu. Ama böyle çok şey olmuyor yani. Bir hırslı oluyor ama bir, mesela Azat gibi böyle peşini bırakmayan bir şeyi yok. Hani hemen şey yaptım mı Zalo çok fazla üstüne gitmiyor. Zalo çünkü dediğim gibi yaşamayı seven bir köpek. Öyle boğuş moğuş değil ya, ben yemeğim, yemeğimi yiyeyim, gezeyim, tozayım. Yeter diyor, bu kadar. Evet. Evet, Azap mutlaka eşleşecektir. Hava çok soğuk. Bayağı bir bekledim. Şöyle yapacağız. Ee, Gurce'yi Azap'tan şöyle en az bir iki saat ayıralım. Şöyle bir iki saat, üç saat ayıralım. Ondan sonra tekrar yan yana kapatacağız. Façayı açacağım. Çünkü soğuk. O da gitsin. Biraz gezsin. Burada üşüdü. Tamam oğlum hadi. Kim geldi? Artık öyle fazla araba gidip gelmez buralara. Hemen hemen birçok insan gitti geldi. Çok aşırı soğuk var. Dediğim gibi zaten biraz hastayım. Ben Gurce'yi içeri alayım. Ee, Zalo'yu başka bir yere koyayım. Azap'la şimdi onlar bir taklaştılar. Baş başa bırakmayalım. Şöyle bir iki üç saat ayrı kalma, kalmasında fayda var. Çünkü hem bir ikisi de şey olur, dinlenir. Bir de hevesli de şey olur. O yüzden öyle yapalım. Paça açtım oğlum seni. <laughs> Saftirik. <laughs> Gel. Gel hadi gel. Paça gel. Gel. Gel hadi gel. Heh. Hadi gel. Paça gel. Heh. Gel şöyle bir endamını da görelim senin. Paçamın.
Paçanın postu müthiş ya. Postu da müthiş, fiziği de müthiş. Yani ürkekliği bir tarafa bırakıp sırf o post için, o fizik için, o tip için üretilir. Bunu da güzel sert dişilerle yaparız. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bu arada bazen takip edemiyorum tüm öğretmenlerimizin öğretmen günü kutlu olsun. Azap dediğim gibi ayırayım ben biraz. Şöyle. Heh. Biraz ayrı kalsınlar. Ondan sonra daha iyi olur. Çıkartırım, olmazsa yarın bir daha bakarım ya da bir iki saat hava kararmazsa, vaktim olsa çıkar bir daha bakarım böyle burada. Dışarıda daha farklı oluyor çünkü. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.